Bağırabilirsiniz, ağlayabilirsiniz ama pes edemezsiniz. Pes etmeden geldiğimiz on sekizinci gündeyiz artık arkadaşlar. Artık sona o kadar yaklaştık ki bugün paragrafta yardımcı düşünceyi göreceğiz. Yardımcı düşünce nasıl çözülür ve teknikleri nelerdir bunu göreceğiz. Yanı sıra ne göreceğiz hocam? Yanı sıra paragrafta kelime bilgimizi ölçeceğiz. Çok böyle Ö S Y M'nin sevdiği kelimeleri derledim ve o kelimelerden cümleler oluşturdum. Kitabımızda bir de bunları göreceğiz. Ama onun öncesinde bir gün önceki günün sorusu çözülsün ve yepyeni bir konuya geçilsin diyorum. Hadi başlayalım. Biraz parlayalım ve parlatalım bence. Çünkü bir kitabı daha devirmenin haklı gururunu yaşayacağız birkaç gün sonra. Ardından soru bankası çözümlerimiz gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi ne dedik bu parçada? Kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı istiyoruz. Kesin olarak çıkarılabilecek yargıda tabii bunu da hatırlamış olacağız. Kesinlikle öznelliğe yer vermiyorduk. Nesnel sonuçlarla ilerliyorduk ve o sayısal veriler ya da karşılaştırmalar varsa bunlara da dikkat ediyorduk. Gelin birlikte bir bakalım. Uçsuz bucaksız ve gizemli okyanus derinliklerinde hem bilim adamlarının hem de maceracıların hayal gücünü cezbetmeye devam eden keşfedilmemiş yerler saklıyor. Teknolojideki ilerlemelerimize rağmen okyanusun önemli bir kısmı büyük ölçüde keşfedilmemiş durumda. Bu keşfedilmemiş yerler, dünya anlayışımızı yeniden şekillendirebilecek çığır açan bilimsel keşifler, bilinmeyen türler ve jeolojik harita, harikalar potansiyeline sahiptir. En derin siperlerden uzak sualtı mağaralarına kadar okyanusun bu gizli diyarları bizi sırlarını çözmeye ve yüzeyin altında yatan gizemleri çözmeye devam ederek keşif çağrısı yapıyor. Okyanusun, okyanusun keşfedilmemiş yerleri bize gezegenimizin enginliğini ve harikalarını hatırlatıyor. Evet, ne demişiz aslında burada? Okyanusun, yani çıkarılabilecek orada kesin yargımız ne? Okyanusun keşfedilmemiş yerleri derinliklerine isteyen, inmek isteyenler tarafından keşfedilmeyi bekleyen anlatılmamış harikalar ve gizemler barındırıyor. Aslında keşfedilmemiş her şey öyle değil midir? Pek çok gizem barındırır içerisinde, pek çok sırlara erersiniz onları keşfettikten hemen sonra. Evet, sayfalar çevrilsin çünkü artık neredeyiz? yüz yirmi üçteyiz arkadaşlar. Paragrafta yardımcı düşünce nasıl bulunur? Bugün bunu göreceğiz ve ödevlerimiz de zaten bu yönüyle ilerlemiş olacak. Bunlarda birkaç tip sorular var. Birincisi bulmaca tipi soruları göreceğiz. Paragraf uzun, seçenekler kısaysa öncelik daima seçenektedir. Daha çok yardımcı düşünce sorularında tabii çıkarılamaz tarzı sor-, soru tiplerini de görüyoruz. O olumsuz soru köklerini de görüyoruz ama sizin paragraf metniniz çok uzun ama seçenekleriniz kısaysa seçeneği okuduğunuz zaman aslında yukarıdaki paragrafla ilgili bir bilgi de edinmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu bizi biraz daha öne çekmiş oluyor.
Ee, ne diyoruz? Öncelik daima seçeneklerdedir. Yani önce seçeneğe bakıyoruz. Şıklarda, cümlelerde anahtar sözcükler arıyoruz. Biz demiştik ya böyle anahtar kelimeler arayalım ve biraz böyle, e, ne yapalım? Orada bir nokta atışı yakalamaya çalışalım. Mesela ne olabilir? İşte etik kavramı çok fazla geçiyordur ya da, e, ne geçsin başka? Ne geçsin? Harmoni kavramı çok fazla geçiyordur. Hemen yukarıda onu arayacağız. Yani anahtar birkaç tane kelime bulup hemen kelime avcılığına doğru yol alacağız. Ve bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur tarzında tabii ki bizim soru tiplerimiz. Özellikle bu olumsuz soru köklerinde buna dikkat etmemiz gerekecek. Şıklarda soru cümleleri olduğu için dil bilgisi yeteneğimizi de konuşturacağız burada, değil mi? O yüzden biz dil bilgisi kampımızı hep paragraftan önce yaparız arkadaşlar. Dolayısıyla o dil bilgisi, mesela tamlamalar varsa tamlamaların bölünemeyeceği, e, ya da sıfatlar varsa bunların bölünemeyeceği çok çok önemli. Dolayısıyla şıklarda soru cümleleri olduğu için dil bilgisi yeteneğimize de bakıyoruz. Peki neye bakacağız hocam? Soru zarflarına bakacağız. Soru zamirlerine bakacağız. Şunlar çok çok bizim için önemli olacak. Soru zarfları, soru zamirleri ve soru sıfatlarına özellikle bakacağız. Yardımcı düşünceler paragrafı, paragraftaki ana düşünceyi destekleyen diğer düşüncelerdir aslında. Yani bir ana düşüncem var ve sonrasında bir yardımcı düşünce geliyor ve o, e, bize verilmek istenen mesajı destekleyen, belki örneklendiren, e, düşünceler olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Paragraftaki yardımcı düşüncenin temel özellikleri nelerdir peki? Buna da bir bakacak olursak ana düşüncenin daha iyi açıklanmasını sağlayacaklar. Yani size bir ana düşünce veriliyor ama bu ana düşünce biraz daha, e, örneklemelerle, belki karşılaştırmalarla, belki doğrudan anlatım yollarıyla biraz daha açıklamaya sunulmuş olacak. Ana fikir bir taneyken yardımcı düşünce birden, birden fazla olacak. Evet, çünkü ana fikir size net verilmek istenen mesajı. Çok fazla soru çözdük, hatırlıyorsunuz. Ee, ancak yardımcı düşünceler burada ne olacak? Bir, birden fazla olabilecek. Ee, ana düşünceyi desteklemiş olması çok çok önemli olacak. Çünkü, e, o ana düşünce etrafında bir şekillenme görmüş olacağız ve olumsuz soru kökleriyle daha çok karşımıza çıkacak. Yani ulaşılamaz, değinilmemiştir, e, söylenemez gibi olumsuz soru köklerini gördüğünüz zaman aslında bu oku ele yöntemimizin de bir diğer parçası değil mi? Biz bununla ilgili örnekler de yaptık ama ben burada da ayrıca vermek istedim. Oku ele tekniğimizde biraz okuyup eleye eleye gitmiş oluyoruz. Yine Ee, nasıl mesela nasıl, e, şu sorulara da görürsünüz, işte nasıl değişimler var, olumsuz yönleri nelerdir, nasıl etkilemiştir tarzında soru tiplerini de görmüş olacaksınız. Ee, bazen şöyle de gelebilecek. Mesela bir metin verecek size ve diyecek ki bu paragrafta tanıtılan kişi aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Yani o kişiyi nasıl, e, niteleyebilirsiniz? Mantıklı olabilir, özgün, mütevazi ya da hoşgörülü. O zaman ben şıklara bakacağım. E, bir alçak gönüllülük diyelim ki mütevazi var. Hemen yukarıda alçak gönüllülüğü ifade eden bir şeyler var mı? Bunlara bakmış olmam gerekecek diyoruz arkadaşlar. Evet, günün sorusu bizim kitaplarımızın vazgeçilmez cümlesi ve Derslerimizin de böyle çok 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 e, sevdiğim bir cümlem oluyor kendisi. Ben e, yukarıdaki paragrafın demeyelim de biz bunu ne diyelim? Yukarıdaki cümlenin diyelim. Yukarıdaki cümlenin ana düşüncesini bulmanızı istiyorum. Mesela e, derler ya işte vazgeçemem ya, ondan vazgeçemem. E, dünya, ne? Böyle bir şarkı vardı. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Kimin de Müslüm Gürses değil mi? Sever misiniz Müslüm? Ben severim Müslüm Gürses'i. Gökteki güneş dönse vazgeçmem. Sesim bu şarkıya çok fazla yetmemiş olabilir şu an ama birazcık da rahatsızım, belki ondandır. Ee, vazgeçmek e, sizce, ya siz ne düşünüyorsunuz bunu da merak ediyorum ama bence şöyle, vazgeçmeyi göze alamadığınız hiçbir şey gerçekten sizin olmaz. Siz onun olursunuz. O sebeple e, şundan vazgeçemem falan demeyin. Siz onun olursunuz. Çok dikkat edin buna. Ben bu cümlenin ana düşüncesini bir sizden alabilir miyim? Bu cümleyi ben e, normal kamplarımda da size girişlerde de çok kullanmışımdır. E, ancak burada sizin ana düşüncenizi de merak ediyorum. Ve diyorum ki yukarıdaki cümlenin ana düşüncesini bana bir bulur musunuz? Vazgeçmeyi göze alamadığınız hiçbir şey gerçekten sizin olmaz. Siz onun olursunuz. Evet. Dünya tersine dönse vazgeçmem, gökteki güneş sönse vazgeçmem demiş Müslüm Baba ama biz tabii ki orada o kadar aşk, orada tabii biraz daha aşk boyutu çok yüksek. Biz burada şöyle bir e, açıklamalarımıza bir bakalım arkadaşlar, bir ana düşünceyi görelim. Evet, sayfalar çevrilsin çünkü biz artık yüz yirmi dörtteyiz, yepyeni bir konuya geçtik. Ama bununla ilgili ben ödevi şimdi vereyim mi? Hemen vereyim şöyle sıcağı sıcağına arkadaşlar. Paragraf soru bankamızdan yardımcı düşünceleri bu teknikle çözüyorsunuz. Yani size uzun bir paragraf verildiyse, gerçi genelde paragraflar o kadar uzun verilmiyor ama ne yapmamız gerekiyor bizim? Burada biraz oku ele tekniğini kullanmamız gerekiyor. Onu birleştiriyoruz aslında. Şıklara bakıyorsunuz ve şıklarda e, şıkları okurken aslında o paragrafla ilgili bir çıkarım oluşturuyorsunuz. Biraz yukarıdaki e, noktaya göre oku ele şeklinde ilerliyoruz. Evet, paragrafta yardımcı düşünce bizim ödevimiz şu an yüz otuz sekizden yüz kırk ikiye kadar arkadaşlar yardımcı düşünce soruları bitiyor. Evet, benden önce çözmeniz çok çok önemli biliyorsunuz. Onu artık defalarca söyledik. Peki, sayfalar çevrilsin, biz artık kelime bilgimizi biraz ölçeceğiz. Ee, biraz bu derste canlanacağız. Ben size de sora sora ilerlemek istiyorum. Harmoni kelimesinin anlamını bir sormak isterim arkadaşlar. Harmoni ne demektir? Armoni falan değil, yani harmoni. Uyum demek. Mesela renklerin harmonisi birbiriyle uyumlu, değil mi? Harmoni düzen, uyum, e, ahenk gibi anlama gelir. Kütüphanesi harmoniydi. Çok güzel görünüyordu. Yani ne demek istiyorum? Kütüphanesi oldukça uyumluydu. E nasıl olabilir mesela bu uyum? Kütüphanedeki kitaplar birbiriyle uyumlu olabilir. Mesela bir bölümde bir hafta e, tamamen tarih kitapları, bir hafta psikoloji kitapları, bir hafta kişisel gelişim kitapları gibi birbiriyle uyumlu bir şekilde ilerleyebilir. E, harmoni uyum demekmiş. Peki zül ne demek zül? Zül ne demek biliyor musunuz? Alçalma, ayıplanacak şey. Bunu zül kabul ediyorum falan derler. Yani çok alçakça bu yaptığın e, anlamına gelir. Şu an İsrail'in yaptığı gibi. E, neyse ona çok e, Girmiyorum yani çok üzmek istemiyorum sizi ama biraz tabii paylaşımlar özellikle Instagram'da yapıyorum. Devam edelim. Böyle bir şiirden bahsetmek benim için zül, yani alçaklık diyor. Şairi için de bir şereftir. Yani ben ayıplanacak bir şey artık, ben bu şiiri beğenmedim demek istiyor. Ama belki ben o şairin şiirinden bahsettiğim için şair için bir şeref meselesi olabilir ama benim için değil gibi bir anlam. Netameli. Hiç duydunuz mu netameli kelimesini arkadaşlar? Duymadıysanız bir duymanızı isterim ben. Gizli bir tehlikesi olduğu sanılan tekin olmayan anlamına geliyor. Yani böyle tekin olmayan yerler gibi düşünebilirsiniz. Mesela artık yürüyelim, bir an önce çıkalım şu netameli yerden. Yani tekin olmayan yerden, değil mi? Bir an önce çıkmaktan bahsediyor. Tekin olmayan yer diyelim hemen. Evet. Ee, bu anlama geliyor. Daha çok bu anlamda kullanılıyor bu arada ama başına sık sık kaza gelen anlamına da gelebilir. Bu belalı, bu netameli adam senden af diler mi? Yani bu adamın başına çok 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 sık kaza gelir anlamı var ama dediğimiz gibi gizli olmak, yani e, daha çok işte tehlikesi sanılan, tehlikeli bir bölge e, ve tekin olmayan yerler için bunu kullanabilirsiniz. Daha çok e, bu tarz sokaklar vardır ya, özellikle İstanbul'da çok fazla netameli diyebilirsiniz bunlara. Evet, gotik sanat ne demek arkadaşlar? Gotik sanat, gotik sanat. Temel özelliği sivrilik olan ve Rönesans'a kadar Avrupa'da gelişen sanat ve mimarlık üslubu. Ee, siz bunu tarih derslerinde görmüş olabilirsiniz. Özellikle Avrupa'da Rönesans'ın geliştiği dönemde bir gotik sanat ortaya çıkıyor ve çok çok gelişme gösteriyor. Mesela bu müzede gotik sanat ürünlerini görmek mümkün dediğimde işte o Avrupa'yı Rönesans e, esintilerini gördüğünüz bir sanat anlayışı vardır diyebiliriz. Evet, ketum ne demek? Ketum, o ne ketumdur o? Ağzı sıkı. Hiçbir şekilde onun ağzından laf alamazsınız demektir arkadaşlar. Ketum insanlar vardır. Var mı aramızda bilmiyorum ama böyle ağzından cımbızla lafı çekersiniz. Ne kadar da ketumdur. Katlandığı acıları asla sergilemez. Mesela böyle insanlar da vardır, değil mi? Bakarsınız böyle yüzü gülüyor ama içi kan ağlıyor. O kadar ketum ki size asla bunu böyle ifade etmiyor gibi bir anlam. Peki müptela ne demek? Müptela, müptela oldum aşkına falan derler ya, bağımlı olmak birine. Çok fazla aşk sanıyorum, değil mi? Böyle diyebilirsiniz ama tabii e, kötü anlamları da var. Mesela kumara müptela olmak, kötü alışkanlıklar içinde kullanılır. Bir de tutulmuş, tutkun, e, birine tutkun, birine aşık, değil mi? E, vereme müptela mesela da diyebiliyorlar. İşte aşık, vurgun diyebiliyorlar. Metamorfoz. Evet, metamorfoz deyince aklıma hemen Tarkan'ın bir albümü gelir. Ben çok sıkı bir Tarkan hayranıyım bu arada. E, doksanlar çok güzel ve çok özeldi. Sever misiniz? Siz de bence seviyorsunuzdur. Tarkan her dönemde çok farklı. Onun böyle bir albümü vardı arkadaşlar. Albümde başkalaşma demek. Çünkü böyle çok farklı, başka başka e, ve kend, bence o yüzden bu ismi koymuştu.
Aklınıza buradan gelsin diye anlatıyorum orada bunları. Daha önce daha farklı bir tarzdayken Metamorfoz albümünde tamamen biraz daha böyle müzik tarzını bir değiştirmişti. Yani bir başkalaşım geçirme. Dolayısıyla metamorfoz bu anlama geliyor. Biyolojide de kullanıyoruz sanıyorum değil mi? Sayısalcı öğrencilerim şöyle bir bana dönüt verirse biyolojide de metamorfoz kavramını kullanıyoruz değil mi? Evet, biyolojide özellikle böceklerin başkalaşım geçirip gelişmesi için metamorfoz ifadesi kullanılır diye biliyoruz. Evet. Mütemadiyen, ben bu kelimeyi çok kullanırım bu arada. Mütemadiyen çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada çok ciddi bir şekilde son yazdan beri herhalde değil mi? Yazdan beri mütemadiyen çalışıyorum. Mütemadiyen kitap yazıyorum. Mütemadiyen soru çözüyorum. Mütemadiyen soru yazıyorum. Mütemadiyen video çekiyorum. Bakın yani ara vermeden sürekli, tamam mı? Benim bu cümlelerim aklınıza gelsin artık. Mütemadiyen çalışıyoruz. Siz de öyle. Ne yapacağız ama Haziran'da sizi çok güzel üniversitelere uğurladıktan sonra şöyle kafamız rahat bir şekilde artık dinlenebileceğiz. Ama önemlisi, en önemlisi sizin kalbinizden geçenlerin e, gerçeğiniz olması, hakikatiniz olması değil mi? Evet, mütemadiyen ara vermeden sürekli, siz de ara vermeden mütemadiyen çalışıyorsunuz eminim. Mütemadiyen ders çalışıyordu derken arkadaşlar, evet, e, ara vermeden sürekli çalışıyor anlamında. Namütenahi, hiç duyduk mu bu kelimeyi? Güzel bir kelime değil mi? Ucu bucağı olmayan, sınırsız anlamına gelir. Namütenahi, sonsuz anlamına gelir. Gökyüzü namütenahi açılıyordu. Yani bir sonsuzluğa açılıyor, bir sınırı yok anlamında kullanılır. Evet, sayfalar çevrilsin çünkü yüz yirmi beşteyiz artık. Harika gidiyoruz. Umarsız ne demek umarsız? Çaresiz demek arkadaşlar umarsız. İnsan kurtuluşsuz, çaresiz, umarsız bir yaratık mıdır? İki kere kullanmış oluyorsunuz. Mesela şu durumda da bir anlatım bozukluğu olur değil mi? Bunu bilerek yapmıştım. Buna dikkat edin lütfen. Umarsız demek aslında ne demekmiş? Çaresiz demekmiş. Çaresiz. Umarsız dertlere yakalandı falan diye de kullanılır. Duymuşsunuzdur illaki. Berrak ne demek? Mesela deniz çok berraktı. Evet, açık seçik, net olan anlamına gelir değil mi? Çok berrak, açık seçik, çok net anlamına gelir. Bu komite hususi menfaat ve alakaları olmayanlar ve bir millete has olan berrak görüşle Osmanlı İmparatorluğu'nda fiili surette hüküm süren hal ve şartları tetkikten geçirmelidir. Yani berrak bir görüş, çok açık bir görüşle bunu çok net, açık seçik bir şekilde gözden geçirsin demek istiyorum. Uhde de demek uhde. Uhde sorumluluk demek arkadaşlar. Ukde değil bakın, içimde ukde kaldı değil. Uhde, H ile sorumluluk. Yani aslında birinin yapmakla yükümlü olduğu her şey. Mesela benim yapmakla bu sene yükümlü olduğum şey size kitap yazıp, soru yazıp ve bunların videolarını çekmek, size ders anlatmak. Sizin sorumluluğunuzda olan şey neler? Kitaplarımızı çözmek ve Ne yapmak? Artık sınava en iyi şekilde hazırlanmak. Bu sizin uhdeniz, tamam mı? Sorumluluğunuz, yani sizin sorumluluğunuzda. Yavan ne demek? Yağı az demek. Mesela şey derler ya, çok yavan olmuş bu yemek ya. Yani yağı az bu yemeğin. Yavan yemek mesela katıksız anlamına da gelir. Birçok günler yavan ekmek bile bulamaz. Yani ee, saf, katıksız bir ekmek bile bulamaz anlamına geliyor arkadaşlar. Peki az önce söyledik ya hani uhde sorumluluktu. Peki ukde ne demek? İçimde ukde kaldı ya bu durum. E, bu durumu çözemiyorum. Yani içine dert olan şey demek artık. İçime dert oldu, ukde kaldı artık dersiniz bunu, değil mi? Bence dersiniz. Geceleri bilhassa yatsı namazından sonra seccadede oturmuş çocuk dilimle içimde ukde olan meseleler hakkında Allah'la konuşur dururdum. Yani içimde ukde kalan, içime dert olan, içime oturan şeylerle Allah'la konuşurdum demek istiyor. Çözülmesi zor sorun da diyebiliriz. Ama daha çok içe dert olan şey anlamına geliyor. Yekpare ne demek? Ee, şiirde geçiyor. Ye- Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında diye Tanpınar'ın bir şiirinde geçiyor. Ee, dolayısıyla arkadaşlar bütün anlamına gelir. Yek zaten tek demek ama yekpare bir bütün anlamına gelir. Pencerelerin karşı duvarı yerden tavana kadar yekpare aynayla örtülüydü. Yani bütün bir aynayla örtülüydü. Tek parça bütün olarak anlamına geliyor. İştiha aslında adından da anlaşılıyor. İştah demek. İştiha bak aynı kökten gelmiş. Damarlarında dinmek tükenmek bilmeyen kuduz bir iştiha varmış. Yani kuduz bir iştah varmış demek istiyoruz. Hasbelkader ne demek? Böyle bir şarkı da var değil mi? Belki ka- belki karşılaşırız hasbelkader. Bunları bilerek söylüyorum bu arada aklınızda kalsın diye. Kim? Yıldız Tilbe ile Bilal Sonses miydi? Ben de hepsini de bilmeyeyim yani, değil mi? Ee, denk geliyorum ama böyle sevdiğim şarkılar olunca def- defalarca dinliyorum. Ee, belki karşılaşırız hasbelkader, yani rastlantı sonucunda karşılaşmak değil mi? Tesadüfen karşılaşmak ya da kaderden dolayı karşılaşmak. Kaderinizde yazdıysa on sene sonra da olsa karşılaşabiliyorsunuz değil mi? Böyle şeyler var arkadaşlar. Belki karşılaşırız hasbelkader diyorum. Rastlantı sonucu. Sizinle de belki karşılaşırız hasbelkader. Ka- şeyler geliyor. TÜYAP geliyor. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim. Bak bu, bu arada da bunu bir söyleyeyim yahu artık. Bir söyleyeyim, kesinleşti. Reels'ta da duyururum ama yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim İstanbul Kitap Fuarı'ndayım. TÜYAP'tayım. dört beş Kasım'da İzmir'deyim arkadaşlar. E, bütün ekibimiz K R Akademi yazarları olarak sizlerle buluşmak için aşırı derecede heyecanlıyız. Çok güzel olacak. Mükemmel olacak yani. İstanbul yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim ama ben biraz daha böyle zorlayıp hafta içinde de birkaç gün almayı e, istiyorum.
Dolayısıyla yine onu haberdar ederim ama bu kesinleşmiş tarihtir diyebilirim. Evet, sayfalar çevrilsin. yüz yirmi altıdayız artık. Devingen ne demek? Hareketli demek. Fizikte gör- görüyorsunuz galiba bu kavramı. Devingen hareketli anlamına gelir. Statik ne demek? Orada da durağan galiba değil mi? Duruk da diyebilirsiniz ama daha çok durağan yine fizikte görüyorsunuz. Ee, yani statik elektrik falan vardı sanıyorum. Ben de artık dokuzuncu sınıfta görmüştüm. Ta o zamanlara bir gittim ama gelişme, ilerleme göstermeyen statik. Evet. Palazlanmak ne demek palazlanmak? İri duruma gelmek, gelişmek, tamam mı? Gelişmek, büyümek, iri duruma gelmek anlamına geliyor. Birinin varlığının artması, zenginlenmesi. E, mecaz anlamda bu da bu anlama da gelir, tamam mı? Zenginleşmek, varlığının artması anlamına da gelir. Böylece ilk sermaye birikimi imkanından yoksun iş kolları palazlanmak imkanını bulabilecektir. Yani gelişecek, e, gelişme gösterecek gibi anlamlar var. Bilinçaltı ne demek? Şuuraltı. Bilinç dışı olmakla birlikte kapsamında bulunan şeylerin istenildiği zaman bilince çağrılabildiği zihin bölgesi şuuraltı zaten. E, bilinçaltı bir baskı belki de ilk kez su üstüne çıkıyor derken zaten şuurdan bahsettiği belli. İşlev ne demek? Bir şey veya kimsenin yapısı veya konumu gereği yaptığı iş, kendine özgü olan iş görme yetisi aslında bir görev değil mi? Yani senin bu konuda işlevin nedir? Yani senin burada görevin nedir? Ya da bu konunun burada işlevi nedir gibi sorular sorabilirsiniz. Bu kelimelere, bu kelime tam olarak cevabı veriyor arkadaşlar. Bulgu ne demek artık? Sonuç değil mi? Bir şeyi buldun zaten artık. Buldun ve sonuca ulaştın. Var olduğu halde bilinmeyeni bulup ortaya çıkarma işi diyebilirsiniz. Araştırma verilerinin çözümlenmesine çıkarılan bilimsel sonuçlar da diyebilirsiniz. Alternatif. Çok güzel seçenek. Ben size bunu yapmıştım değil mi? Ona devam edelim mi? Bir tane Reels yapmıştım ya, kelime bilgimizi ölçmek. Çünkü bu bir soru tipi arkadaşlar sınavda. Bu soru tipi geliyor. Biz de böyle farklı kelimeler görerek aslında e, kelime haznemizi de geliştirmiş oluyoruz. Alternatif seçenek anlamına geliyor. Evet, sıfat e, olarak da kullanılır. Karşı, alternatif liste falan da diyebilirsiniz. Mütemadiyen aralıksız, aralıksız, sürekli, az önce bunu söylemiştik. E, sarih ne demek sarih? Sarih belirgin demek. Yani sarih bir görüntü diyebilirsiniz. Belirgin, artık net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu hıyanete müşterek müteşebbislerine karşı alınması lazım gelen vaziyet sarihtir, yani belirgindir diyebilirsiniz. Tahakküm ne demek? Tahakküm, bakın kelimenin köküne gidin. H, H, K, M. Baskı yaparak hükmetme aslında. Tahakküm, hüküm, hükümden geliyor. Baskı yaparak hükmetme. Biraz zorbalıkla hükmetme gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. İhtiva etmek, bu konu bunu ihtiva ediyor derseniz içine almak anlamına gelir. Bulundurmak, içermek, içine almak gibi anlamlara gelir. Tasavvur etmek.
Mesela ne dersiniz? Ben bunu zihnimde tasavvur ediyorum. Aslında zihinde canlandırma, herhangi bir durumu zihinde canlandırma ya da işte göz önüne getirme gibi anlamlara geliyor. Yaya kaldırımlarını tasavvur ettiği kadar kalabalık bulmadı. Yani zihinde canlandığı kadar kalabalık değildi anlamı var. Savsaklamak ne demek? Belirli bir sebebi olmaksızın bir işi isteyerek geri bırakmak. Yani e, yapmamak artık o işi, o işi gerçekleştirmemek anlamına geliyor diyebiliriz. Evet, sayfalar çevrilsin, yüz yirmi sekizdeyiz. Aymaz ne demek? Aymaz çok önemli bir kelime. Lütfen not edilin. Not edilsin, yıldızlansın, hatta bu yıldızlar sonra bizi yıldız yapsın. Gafil demek arkadaşlar. Çevresinde olup bitenlerin farkına varmayan demek aymaz. E, sezmeyen, işte gözü bağlı anlamlarına da gelir. Ben gafil bir kız değilim. Yani çevremde olup bitenlerin farkında değil değilim. Yani farkındayım anlamına geliyor. Müşfik ne demek müşfik? Güzel, bak kelimenin köküne bakalım değil mi? Şefkatten gelir bakın. Ş, F, K. Heh, seve, sevecen, şefkatli gibi anlamına gelir. Muttarit ne demek muttarit? Tek düze demek. Değişmeksizin, yani düzenli, tek düze aynı şekilde ilerliyor. Bir stabil ilerleme söz konusu. Muttarit, tek düze, önemli notlar alınsın. Ultimatom ne demek? Ultimatom. Tarihten bilirsiniz bunu. Bir devletin başka bir devlete verdiği ve hiçbir tartışma veya karşı koymaya yer bırakmaması, bırakmaksızın tanıdığı sürede isteklerinin yerine getirilmesini söylenen nota. Ultimatom falan diye yazarsa yanlış olur. Buna dikkat edelim. Ütopya ne demek? Gerçekleşmesi imkansız olan tasarı ütopya değil mi? Ee, daha çok felsefede görüyorsunuz, Platon'da görüyorsunuz. Ee, ütopyaları vardır onların ve gerçekleştirilmesi imkansız artık. Yani bu bir tasarı olarak kalacaktır. Öykünme ne demek? Birini taklit etmek. Ee, ona çok öykünüyor. Mesela bir yazar başka bir yazarın eserini birebir kopyalamış. Yani çok kötü copy paste zihniyet biliyorsunuz ki. Ee, öykünmüş ona dersiniz. Yani taklit etmiş onu artık. Dolayısıyla çok tasvip etmiyoruz. Nevi şahsına münhasır ne demek? Kendine özgü demek. Hatta ben bunu örnek ve olarak şey veriyordum hatırlarsanız, Bülent Ersoy. Bir oturuşta tam on beş tane lahmacun yiyebilen nevi şahsına münhasır bir karakter. Bizim için çok mümkün değil sanıyorum, değil mi? Yani bir oturuşta yiyebilir misiniz bilmiyorum ama ben yok, mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla nevi şahsına münhasır. Elzem ne demek? Elzem. Bakın kelimenin köküne gidelim. L, Z, M. Yani elzem lüzumdan gelir. Gerekli anlamına gelir. Lüzum, gerekli, evet. Çok gerekli yani vazgeçilmez gibi bir anlamı var. Muteber ne demek? Muteber, saygın, itibarı olan, sayılır. Bakın kelimenin köküne bakın. T, B, R, itibar aslında değil mi?
Ee, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes, bir nefes sıhhat gibi diyor Kanuni Sultan Süleyman Muhibbi mahlasını kullanır. Edebiyatta göreceğiz bunları. E, dolayısıyla saygın, itibarlı, yani halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, halk içinde devlet gibi itibarlı bir nesne yok demek istiyoruz arkadaşlar. Ve, ve nihayete eriyoruz. Artık nerede kalalım? yüz yirmi dokuzda kalalım. Paragraftaki cümleyi birleştirme. Buradayız artık. Bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Bir kampın daha sonuna gelmek üzere miyiz? Üzereyiz değil mi? Nasıl geçti habersiz o güzelim yirmi bir günümüz diyorum. Ha, hızlı geçti değil mi? Çok hızlı geçti bana arkadaşlar. Hemen hiç merak etmeyin, dil bilgisi nerede diyen arkadaşlarımız hemen dil bilgisi kampımıza döneceğiz. Eş zamanlı paragrafı götüreceğiz. Eş zamanlı edebiyatı yetiştirmeye çalışıyorum. Şu an baskıya gitmek üzere. Nefis bir kamp daha geliyor arkadaşlar. Biz kamplara doyamıyoruz. Kamp yapmaya doyamıyoruz. Güzel olacak, çok güzel olacak bu sene. Sene sonuna kadar beraberiz zaten. Evet, günün sorusu da gelsin mi? Bence gelsin. Bir nasıl yazılır köşemiz bizim oldukça önemli biliyorsunuz ki. Evet, günün sorusu şöyle arkadaşlar. Ee, bağlamlı versem daha güzel olabilir. Adamın gözaltı morarmış. Nasıl yazarsınız gözaltını? Ama K artı K tekniğimiz lütfen bir kullanılsın. Biliyorsunuz ki çok çok önemli. Evet, bugünlük de dersimiz bu kadardı. Hızlı geçti yine her zaman olduğu gibi. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız. Beni de aşırı mutlu edersiniz. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.